Efendim iyi geceler. Bir hafta çabuk geçti. Tarihin Arka Odası gene geldi. Geç vakte kadar inşallah buradayız. Konuşacak çok konumuz var. Ee, geçen hafta biliyorsunuz ilk defa Türkiye'de iki şehzade, yani padişah soyundan gelen, padişahın erkek soyundan gelen iki kişi ilk defa televizyona çıktılar.
Ama en ilginci asırlar sonra Fatih'i televizyona çıkarttık.
Değil mi? Çok benziyor diye.
Yani hem kanından geliyor hem de sima olarak benziyor.
Evet.
İkisi birleşti.
Çok ilgi çekti. Ee, zaten konuyu da tam bitirememiştik geçen hafta. Bu hanedan sürgün, e, hanedanda gelenekler, adetler ve yabancı hanedanlar konularını tabii. Hepsi birbirine bağlı bunların. <clears throat> Bu akşam bunlara devam edeceğiz. Ee, birçok örnekler geldi, getirdik. Ee, program sırasında bunları göstereceğiz. Bazı kitaplar getirdik. Bir hayli kitabımız var hatta. Özellikle yurt dışındaki e, kraliyet yayınları. E, ama bunların özellikleri krallığın artık olmadığı ülkelerdeki yayınlar. Nedir bunlar? Akademik, yarı magazinel, yarı akademik araştırmalar, örnekler göstereceğiz.
Araştırma.
E, bu arada Sultan Abdülhamit'le ilgili e, programdan yani şu, yarım saat kadar önce, başlamamızdan yarım saat kadar önce e, çok sevdiğimiz dostumuz, geçen hafta programa katılan e, Sultan Hamid'in soyundan Orhan Osmanoğlu Şam'daydı. E, aslında bu hafta onlar tekrar geleceklerdi ama acilen iş e, gezisi için iş münasebetiyle Şam'a gitmeleri icap etti Suriye'ye. Şam'dan bir belge gönderdiler. Sultan Hamid'e ait olduğu söylenen bir mektup. E, bu mektubu da efendim biraz sonra konuşacağız. Gündemimizde neler var? Ee, Osmanlı Hanedanı'nın girişini Erhan Hoca yapacak.
Girişini mi?
Giriş yani tarihi geçmişini kısaca bir toparlama yani.
<laughs> Yani ben üçe kadar o zaman biz Osmanlı Hanedanlığı girişini yaparız.
Harita. Yo ben keserim, merak etmeyin. Hiç merak etmeyin, ben keserim.
Ya o kendisi konuşmadı mı eksiklik diyorsun ya.
Ee, bu arada sizin programınız hayırlı olsun dün akşamki.
Çok teşekkürler.
Dün e, Pelin Hanım ve Nagihan Hanım'a güzel kapışmalı bir program başlattı.
Tuhaf bir program oldu.
Hayırlı olsun. Efendim neler konuşacağız? Ee, demin söyledik. Diğer e, Birinci Dünya Savaşı'nda tahtını kaybeden diğer hanedanlar, e, Osmanoğlu ailesinin sürgünü, e, siyasi tarafı ve tabii bu arada e, Sultan Vahdettin Atatürk'ün Samsun'a gidiş konusu, Mustafa Kemal Paşa'nın o zamanki ismiyle Mustafa Kemal Paşa'nın Hatta Cem Sultan e, efendim ve Genç Osman. Çünkü günlerdir bize bazı sorular geliyor. E, Cem Sultan'ın ailesi ve Genç Osman'ın akıbetiyle ilgili. O konulara da gireceğiz. Yalnız başlamadan önce iki konuda efendim e, açıklama yapmak istiyorum ben. Daha doğrusu bir, ilk önce bir ricam var sevgili seyirciler. Mail adresimizi görüyorsunuz. Mesaj tabii ki her zaman gönderebilirsiniz. Yalnız her hafta yaptığım istirhamı tekrar edeyim. Lütfen bir e, mail geldiği vakit bir kutu açılıyor. Bu iletiye cevap isteniyor diye. Bunu göndermeyin. E, aşağıda arkadaşlar yukarıda pardon bir filtre yaptılar. Zaten cevaplı mailler gelmiyor ama bilmediğimiz bir programdan gelirse o cevap kutusu açılıyor. Onları açacak zaten vaktimiz yok. Binlerce geliyor çünkü. Lütfen cevap alındığına dair, yani mailin bize ulaştığına dair lütfen cevap istemeyin. Ee, bir de her mesaja cevap veremiyorsak, her soruya, lütfen kusurumuza bakmayın çünkü e, binlerce geliyor. Ve her hafta söylüyorum, e, tesadüfen önümüze gelen sorulara cevap veriyoruz. Yani ters sorulara bazen gördüğüm vakit özellikle cevap veriyoruz. Çünkü <laughs> e, oturduğu yerde söylediğimiz gibi hiç kimsenin kimseye laf etme hakkı yoktur ama mümkün olsa hepsine cevap verebilsek veremiyoruz. Maalesef veremiyoruz. Bir konu bu. Bir diğer konu, e, yani konu dediğim program öncesi açıklamam, e, hafta içerisinde iki haftadır aslında Proto-Türkler konusunda bana çok mail geldi. Bu Proto-Türklerle Türkler hususunda çalışan bir beyefendi beni suçluyormuş. Bu konuyu bilmediğimi ve ciddiye almadığımı, alay ettiğimi söylüyorlarmış. Alay falan etmedim. Benim söylediğim şuydu. Arkeolog, edebiyatçı ve tarihçi arkadaşlar Proto-Türk teorilerinin bir dayanağı olmadığını söylüyorlar. Şimdi bunu söylemek başka bir şey, küçük görüyor demek ayrı bir şey. Ve e, bu konudaki e, önemli araştırmacılara sorduğumuz vakit, tamam diyorlar, bazı yazıtlar var ama bunların ispatlanmadı. Yani yazıtlar e, Orhun döneminden itibaren ama daha önceki dönemdeki sekiz bin on bin sene falan deniyor. Bunlar ispatlanmamış iddialardır diyorlar. O yüzden efendim gündeme getirmiyoruz.
Hayır, bir de Anadolu'da başlatılıyor.
Gene evet Anadolu'da başlatılıyor ki yani bilmiyoruz, belki de olabilir ama arkeolog arkadaşlar, hatta Gönül Hoca bile belge yok diyor.
Anadolu'da başlatılıyor.
Gönül Tekin.
Bu bir ideolojik bir şey anladığım kadarıyla.
Yok değil, ideolojik değil.
Değil mi?
Değil, hayır.
Yok.
Hayır, ideolojik değil. Akademik. Ee, bir diğer E, konu bu beyaz piramitler. Hiçbir şey bilmiyorum bu konuda. Lütfen yani e, internette bu beyaz piramitler hakkında bazı bilgiler varmış.
Hala mı ya?
E, o bilgilerle iktifa edin lütfen o zaman. E, ben bir şey bilmiyorum. Ve bu birkaç aylık bir mesele benim duyduğum. Türkler midir, şu mudur, saklanıyor mu, gizleniyor mu?
Hayır, mağara falan olsa saklanır da yani piramit nasıl saklanır ben anlamadım yani.
Evet, yani ortadaki.
Kulağa çok şiirsel geliyor oysa ki.
E, son bir soruya.
Düşünsenize beyaz piramitler tam böyle Marduk iki bin on ikide dünyanın sonu gelince herhalde o piramitlerin oradan gelecek.
Evet, evet. Evet. Evet, bu konuya girmeden önce bu açıklamaları yapmak zorundayım çünkü program boyunca da gelecek. Efendim bazı seyirciler, bazı dikkatli seyircilerimiz e, hafta içerisinde bana bir soru gönderdiler. Soru şuydu: geçen hafta vefat eden e, Osmanoğlu ailesinin en büyüğü olan Şehzade Osman, pardon e, evet Osman Ertuğrul Efendi ile Şiar Yalçın, Türkiye'nin ciddi entelektüellerinden olan Şiar Yalçın arasında ne bağlantı vardır dediler. Çünkü ilanda Şiar Yalçın'ın kardeşi diye geçiyordu. Yani Şiar Bey'in ismi Osman Efendi'nin kardeşi olarak görünüyordu. Efendim Şiar Bey kimdir? Ee, Şiar Bey Ankara'da yaşıyor. Demin de söylediğim gibi Türkiye'nin çok ciddi entelektüeller, entelektüellerinden ve e, Türkçenin ciddi meraklılarından ve saygı gösteren kişilerinden biridir. Hatta ilk ondan rica etsek fotoğrafını vermiştim Şiar Bey'in. Evet. Efendim Şiar Bey'i görüyoruz. Yanında Neslişah Sultan'ın bir fotoğrafı var. Sultan Vahdettin'in torunu Neslişah Sultan'ın fotoğrafı var. İlkgün Hanım öbür fotoğrafı da lütfen versek çünkü o fotoğraftan az anlatacağım. Şimdi efendim Şiar Bey annesiyle babasına bakıyor. Ee, fotoğraftaki küçük çocuk kendisi. Ee, bin dokuz yüz yirmi dört yirmi beş yılında çekilmiş olması lazım. Şimdi efendim annesi Aliye Şöhret Hanımefendi, ee, Osman Efendi'nin de annesi aynı zamanda. Yani Osman Ertuğrul'un da annesi. Yani Şehzade Burhanettin Efendi'nin ilk hanımı.
Hmm.
Burhanettin Efendi ile evlenmişler Aliye Hanım. E, o evlilikten Osman Ertuğrul dünyaya gelmiş. Sonra ayrılmışlar ve fotoğrafta gördüğünüz kişi, yani daha doğrusu çerçeveli resimde gördüğünüz İttihat Terakki'nin meşhur Maliye Nazırı Cavit Bey ile evlenmişler. Aliye Hanım. Bu evlilikten doğan çocuğu görüyorsunuz. Hoş bir fotoğraf. Zannedersem yarın e, bizde gazetede Habertürk'te bir çok hoş bir röportajı çıkacak galiba.
Hmm.
Efendim Şiar Bey'in, yani anne bir kardeş oluyorlar. İlanda, vefat ilanında isminin geçmesinin sebebi budur. Ee, annesi Aliye Şöhret Hanım aynı zamanda Osman Ertuğrul Efendi'nin de annesidir. Şiar Bey'in annesi budur. Akrabalık bağı.
Evet efendim, şimdi e, Erhan Bey bu hanedan nedir? O konuya girsin. Yalnız gayet iyi gidiyoruz. Tıh, nazar değmesin. Onun için çok da kem göz var üzerimizde. Haber alıyoruz. Yazılanları da okuyoruz. Onun için şöyle koskoca bir nazarlık getirdik. Bu efendim birkaç program boyunca masamızın üstünde dursun. Şöyle hatta göstereyim de şöyle şey olsun, bu el yapımı güzel bir nazarlık.
Sana şimdi batıl inançlarım mı var diyecekler.
Efendim nazar değmesin diye. Valla batıl inanç olmasa bile o kadar göz oluyor ki bunlar maşallah böyle dursun.
İyi çatlamıyor.
Efendim?
Bizim mesela annemin bir
Yok, bu kağıt bu. Üzeri cam.
işte cam çatlamıyor.
Boyama yapılmış.
Bazen böyle şeyler oluyor biliyorsunuz.
Evet. Çatlaması iyidir ama. Evet.
Doğru cam kırılmayı iyi sayalım.
Evet Erhan Bey, bu kitapları sonra mı tanıtalım? Biraz sonra tanıtırız.
Şimdi tanıtalım, unutuluyor sonra.
Yok, şimdi konuya girelim biz.
Şey mi?
Sonra şey yaparız. Evet. Tanıtacak güzel kitaplar var sevgili seyirciler. E, çünkü iki haftadır vakit bulamadık. E, aradan sonra bunlara da gireriz. Çünkü sen ara